Evet. Ereğli için bir farkındalık yürüyüşü başlattık. Bugün yürüyüşümüzün dördüncü günündeyiz. Şu anda yüz onuncu kilometredeyiz, Aksaray'dayız. Sizlere biraz Ereğli'den bahsetmek istiyorum. Ereğli tarihi mirası ile kadim bir şehirdir. İvriz Kayahantı ile geçmişten bugüne kültür, kültürel bir mirasa sahip. Ayrıca en önemlisi Sümerbank, şeker fabrikaları, köy enstitüsünü bünyesinde barındıran bir şehirdir. Organize sanayi bölgemiz sıkışmış durumda. Ereğli'mizin şu anda beyin göçü vermekte ve gençlerimizin birçoğu büyük şehirlerde iş sahalarına gitmekte ve oralarda da geçim sıkıntısı yaşamakta. Biz artık gençlerimizi büyük şehirlere göndermekten ziyade organize sanayimizin büyümesini, kalkınmakta öncelikli bölge ve yatırım teşvikleriyle kendi sanayimizi, kendi gençlerimizle Ereğli'mizde, Ereğli ilimizde sahip çıkmak istiyoruz. Ülkemiz altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde çok büyük bir felaket yaşadı biliyorsunuz. Bu deprem felaketinde sonra ortaya şunlar çıktı. Ereğli, Konya Ereğli, Karaman Havzası deprem bölgesinde risk, risksiz bir bölgedir. Bu altyapı sağlamlığıyla Ereğli'nin ve Karaman, Konya Ereğli ve Karaman Havzası'na artık daha fazla fabrika kurulmasını, istihdam sağlanmasını istiyoruz. Ereğli süt üreticiliğinde, tarım ve hayvancılıkta öncülük çeken bir ilçedir. Ereğli'nin şu anda süt üretimi ciddi oranlarda artış göstermeye devam etmektedir. Üreticimiz süt üretimine devam etmektedir. Fakat birçok mandıramız olmasına rağmen şu anda işlenmiş, işlenmemiş sütü Karaman'a, Aksaray'a, Niğde'ye işlenmemiş bir şekilde gönderiyoruz. Yine emek, emeğimizi de birçok kadın çalışanımız, yine beyefendilerimizi Karaman'a, Niğde'ye, fabrikalara çalışmaya, uzun uzun kilometrelerle yolculuk yapmaya ve oralarda çalıştırmaya devam ediyorlar. Dediğim gibi aynı zamanda şehrimiz üniversitesiyle, polis okuluyla artık il olmayı hak eden bir ilçedir. Bu yürüyüş siyasi bir yürüyüş değildir. Ereğli'nin hakkını ve hak ettiği değeri alma yürüyüşüdür. Hükümet yetkililerimize ses, sesimizi duyurmak istiyoruz. yetmiş yıllık bir illik özlemini artık bitsin istiyoruz. Ereğli'nin sesi olmak için çıktığımız bu kutlu yürüyüşe yediden yetmişe bir müjde bekliyoruz. Yürüyüşümüze kararlılıkla devam edeceğiz ve Şu anki tahminlerimize göre kalan kilometremiz iki yüz yirmi kilometre. Gün olarak da sekiz gün civarında tamamlamayı planlıyoruz. Artık Ereğli'nin hak ettiği ve hakkı olan illik özleminin bitmesini istiyoruz. Evet, Ankara'da bunu en çok duyurabileceğimiz nokta olarak tespit ettiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne yürümeyi planlıyoruz. Bu bir siyasi yürüyüş değildir. Ereğlilerin özlemini bitirmek için, Ereğli'nin illik özlemini bitirebilmek için yaptığımız bir yürüyüştür. Bunu hükümet yetkililerine ve tüm siyasi parti liderlerine bir şekilde hatırlatmamız gerektiğini düşündüğümüz için yürüyoruz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.